Selamun aleyküm saygıya sevgiye değer can dostlar. Bugün 2 Haziran 2023 günlerden mübarek cuma. Meramız Kartal, av disiplinimiz LRF, diğer bir adıyla Can Mutluluk, LRF'nin mutluluğu. Maşallah, sübhanallah, bugün çok iyi çalıştı. İki atışta bir istavrit çektik. Şöyle bir tane isparimiz de geldi. Balık boyları gayet güzel, normal. Takoz istavritlerimiz de var aralarında. Ne diyoruz? LRF candır, gerisi heyecandır. Daha iyileri, daha güzelleri siz değerli canların da olsun. Meramızı da gösteriyoruz. Takım bilgisi veriyoruz. Meramız Kartal, Bülent Ecevit Kültür Merkezi. Takım bilgimiz de ikili köstek kullanıyorum canlar. Şöyle bakın, şöyle ikili kösteklerimiz var. 30 santim beden. Şöyle bakın, görüyorsunuz. Fosfor yeşili kullandım bugün. 150 santim beden, 30 santim köstek, 7 numara iğne, 3 gram kurşun, ikili köstek sistemiyle alınmıştır bu güzel kuzular. Bizde kalın, balıksız kalmayın canlar. Seviyorum sizleri. Kalın sağlıcakla.